Mutlu günler sevgili izleyiciler, programımıza hoş geldiniz. Evet, e, havalar soğumaya başladı ama Türkiye çok sıcak. Özellikle ekonomi, e, ekonominin dışında siyaset çok ısındı. E, açıklamalar konuşuluyor. Ekonomi neredeyse unutuldu denilebilir. Tabii ekonomiyle konuşacağız ama siyasetin ekonomik tarafını biraz konuşmak istiyorum. Murat Bey de karşımıza başlayalım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru. Ya ekonomi ve siyaset birbirinden ayrılmaz ikilidir.
Evet.
Aslında e, siyaset temelde, en temelde ekonomiyi yönetmek için yapılır. Aldığın her siyasi karar, her siyasi duruş, her siyasi tercih ekonomiyi etkiler.
Evet. Peki ne oluyor? Hani gerçekten iki üç gündür böyle bir haftadır insanların kulaklarına inanamayacağı insanlardan açıklamalar geliyor. Bunlar seçime yönelik açıklamalar mı? Bir seçim ekonomisine mi giriyoruz? Ben aslında yine ekonomiye çekiyorum olayı. Ne diyeceksiniz? Neler oluyor? Ve bu bizim ekonomimizi nasıl etkileyecek?
Şimdi seçim geliyor bir kere. E, bu onun göstergesi. Çünkü seçimlerden evvel e, anayasamıza göre Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir daha aday olması mümkün değil. Bu anayasanın değişmesi lazım. Dikkat edersen önce anayasa tartışmaları açıldı. E, açıldı, kapandı, açıldı, kapandı filan. İşte ilk dört maddeye değineceğiz, değinmeyeceğiz. Hüdapar topa girdi, e, Numan Kurtulmuş topa girdi filan. E, anayasa değişikliğinin temel amacı e, Sayın Erdoğan'a bir, bir dönem veya daha fazla dönem tekrar seçilme e, imkanı yaratmak. Şimdi topa Bahçeli de girdi. Bahçeli'nin bu açıklaması e, DEM partilileri ve e, Kürt seçmeni e, A K P, M H P bloğuna çekmek, oy vermelerini sağlamak. Şimdi diyeceksin ki çok alakasız görüşler bunlar ama görüşler önemli değil, menfaatler önemli. Menfaat nedir? Eğer e, Kuzey Suriye'de bir devlet oluşumuna Türkiye çok ciddi karşı çıkmazsa ve Öcalan ne bileyim tecritten çıkarılıp ev hapsine alınırsa e, Kürt tabandan ciddi miktarda bu projeye destek çıkabilir. E Erdoğan bunu yaptı, işte Kürt sorunu çözdü. Hadi bir dönem daha onu Cumhurbaşkanı görelim diyebilirler. Dikkat ederseniz bir ayrıntı vardı. Kimse onu konuşmadı. Ee, Bahçeli'nin açıklamasında e, ne Edirne ne Kandil e, İmralı'dan deme dedi. Yani burada iki tane şey var. Aslında Selahattin Demirtaş'ın e, otoritesini veya e, işte gücünü yok etmek, onun yerine Öcalan'ı ikame etmek. Hatırlarsan gene geçmişte Bahçeli Öcalan'ın sözünü niye dinlemiyorsunuz diye Demlilere çatmıştı. Ee, bir Öcalan sevdası gidiyor. Aslında Öcalan'ın macerasına bakarsan onu ipten alıp İmralı'ya götüren sürecin mimarı Devlet Bahçeli'dir. Yani eğer Devlet Bahçeli o değişikliğe, kanun değişikliğe onay vermesi değil, idam kalkmayacaktı. Öcalan da idam edilecekti. Şimdi İmralı'dan meclise almaya, meclisten de eve göndermeye çalışıyor. Buradaki diğer radikal şey, yani hani bir şey diyebilirsin, örgütün elebaşı olarak, eski yöneticisi olarak işte terörü bitirmeye yönelik çağrı yapsın falan diyebilirsin ama biz ona af çıkaralım demek yani haddini ve hukuku aşmaya demektir.
Biraz değil meclise gelip konuşmasını istemek gerçekten.
Ya yani e, Öcalan'ı bile affediyorsan kimi affetmeyeceksin? Yani tamam. E, dolayısıyla işte iktidar, iktidarı kaybetme korkusu insanlara neler yaptırıyor bu. Şimdi tabii biz işin bu siyaset yönünü çok konuşmuyoruz bu kanalda ama ekonomi yönü şudur. E, demek ki bu on sekiz yirmi aylık süreçte Mehmet Şimşek'e tanınan işte ekonomiyi rasyonel, akla uygun yönetme ve enflasyonu dizginlemek için sıkı para, sıkı maliye politikaları uygulama dönemi bitiyor. Seçim ekonomisi başlayacak. Çünkü bu açılımın hemen arkasında bir referandum, referandumun hemen arkasında da bir seçim gelmesi çok muhtemeldir. Dolayısıyla yani senle konuşmuştuk Mehmet Şimşek'in ömrü ne kadar diye. Ben Mehmet Şimşek ve politikaların ömrünün sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla seçim ekonomisi başlayacak, kurlar yükselecek, enflasyon yükselecek. Ee, işte halka şirin görünmek için bol bulamaç para dağıtacaklar ve e, hükümet harcamaları artacağı için de enflasyon e, kopup gidecek. Şimdi e, herkes bir kere ayağını buna göre denk alsın. Yani ne olacağını buradan okuyun. Yani efendim olmaz olmaz böyle şey de olur mu falan diyorlar. Mesela dün Atilla Yeşilada'ya üzerinde yorum yapmıştım. Öngörmek mümkün değil demiştim. E, hakikaten de yani çıkıp Bahçeli'nin, Öcalan'ın tecritinin kaldırılması, meclise gelip konuşması ve bunun karşılığında işte affedilmesi, ya olması mümkün olmayacak bir şey.
Olmaz olmaz denilecek bir şey oldu aslında.
E şimdi Türk siyaseti böyleyken Ebru, Türk ekonomisiyle ilgili öngörüler nasıl yapılacak? Şimdi bak bir anda ülke seçim havasına giriyor. Atilla Yeşilada'nın bütün o hani bunlar faizleri indirmeyecek, sıkı para uygulayacaklar, sıkı maliye politikaları hepsi çöpe gitti. Bir gün, bak adamın öngörüsü bir gün yaşamadı. Onun için Türkiye'de e, ekonomik ve Siyasi öngörüler yaparken çok dikkatli olmak lazım. Benim bu işin arkasından gelecek tabii bir seçim gelecek görünüyor. Veya seçime yönelik bir kaotik ortam olacak görünüyor. Ama asıl korkum Türkiye'nin İran'a karşı İsrail ve Amerika'nın açacağı savaşta asker olarak kullanılması. Çünkü kimin neye razı edildiğini de bilmiyoruz. Yani bu işin arkası sadece Öcalan'ın eve çıkması, affedilmesi falan olmayabilir. Kuzey Suriye'de kurulacak bir Kürt devletinin e, Türkiye'nin fazla itirazıyla karşılaşmaması ve İran'a yapılacak askeri harekette Türkiye'nin kullanılması, asker olarak kullanılması, alan olarak kullanılması gibi bir sürü başka şey gelebilir. Bunların hepsi de Türk ekonomisini çok derinden etkileyecek şeylerdir. Eğer İran savaşı olursa İran'dan yüklü bir mülteci göçünü hazırla, göçüne de hazırlıklı olmamız gerekiyor. Yani kaotik günler bizi bekliyor Ebru.
Peki seçim dönemi gelirse dediniz, yine bol bulamaç para dağıtılacak dediniz. Bilmiyorum o para dağıtılır mı ama bol bulamaç e, bu carry trade'çilere dağıtılıyormuş Murat Bey. E, Merkez Bankası'nın aslında rezervleri artıyor diye işte rakamları açıklanıyor ama onun zaten carry trade'den arttığını hepimiz biliyoruz. E, Merkez Bankası'nın rezervleri artıyor ama yabancıların da müthiş karı artıyor. Yani altı ayda dolar bazında yüzde on sekiz kar etmişler. Yani altı ay önce yüz bin dolar getiren bir yabancı yatırımcı e, şu anda yüz on sekiz bin dolar aldı. Dolar bazından bahsediyoruz. E, T L'de.
Ebru, bu soygun. Yani carry trade ile ülkeye para çekmeye kalkmak ve bu şekilde siyaseten bir şeyler yapmak, yani siyasi olarak hamle yapmış olmak veya işte sürdürülebilirliği sağlamak <clears throat> bir soyguna göz yummaktır. Carry trade bu boyutuyla bir carry trade soygundur. İşte görüyoruz. Bunun olacağını da söylemiştik yani. yüzde on sekiz dolar bazında para kazanmak Amerika'da hayal bile edemeyeceğim bir şeydir.
Evet. Tabii sadece e, bunlar yabancı yatırımcı mı yoksa bizim o bıyıklı yabancı dediğimiz?
E, muhtemelen bıyıklı yabancılardır. Çünkü e, bu şartlar altında carry trade'e para yatırmak için hükümetin ne yapacağından, hangi tercihlerde bulunacağından emin olman lazım. Yoksa paran bir anda pul olabilir. Yani bu işte ben bir insider trading ve bu işe dahil bıyıklı yabancılar olduğunu düşünüyorum veya o kanaatteyim.
Evet. Peki e, bir diğer haberde yine Merkez Bankası ile ilgili e, Diyorlar ki döviz alımını Merkez Bankası yavaşlattı. Yani enflasyonda beklenilen hızla bir iyileşme olmadı. E, Merkez Bankası da kurdaki istikrara yönelik olarak bu kez döviz satışı yerine döviz alımlarını yavaşlatmış. Yani e, rakamlar da var. E, Q N B ekonomistleri bir hesaplama yapmışlar. Mart-Temmuz döneminde aylık ortalama yirmi iki buçuk milyar dolarlık döviz almış Merkez Bankası. Eylül alım tutarı on nokta altı milyar dolara, Ekim'de ise geçen cuma itibariyle de beş nokta üç milyar dolara kadar yavaşlamış Merkez Bankası'nın döviz alımı. Peki bu iş nereye kadar gider?
Yani bu iş e, Türkiye'de ihracatçıyı öldürene, yerli imalatı yok edene kadar gider. Türkiye hızlı hızla bağım, e, ithalat bağımlısı bir ülke olur. E, biz gene geçmiş yayınlarımızda konuşmuştuk. Türkiye'deki iş adamları çok şapkalıdır. Yani üreticidir, ihracatçıdır, ithalatçıdır. Türkiye'deki kur politikalarına, işte iklime bağlı olarak üretimi durdurur, ithalata geçer. Şartları ise üretime başlar, ihracata geçer. Dolayısıyla o da haklı, şirketini ayakta tutmak zorunda. İthal edip satmak karlıysa ithal edip satar, ihraç etmek karlıysa ihraç eder. Ama bu neticede Türkiye'nin çok büyük ölçüde döviz kaybına ve yerli ve milli üretimin aksamasına yol açar.
Diyelim o zaman bugünü de böyle kapatalım. Ee, gerçekten oldukça sıcak günler yaşıyoruz. Nereye doğru gidecek ona da hep beraber bakacağız. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşmek dileğiyle. Aslında içinde yaşamasak, vatandaşı olmasak çok eğlenceli bir ülkedeyiz. Adrenalini bol.